Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir hediye açacağız. Hediyenin kimden geldiğini bilmiyorum. Ama ya annem ya babam ya abla, kardeşim ya ablam ya abim. Birinden bu hediye gelmiş olabilir. Şimdi hemen hediyeyi açacağız. Ellerim bu arada boya oldu. Kuzenim boyadı. Evet. Hediyemiz burada. Bakın. Şöyle siz görmüyorsunuz ama yakında şöyle küçük küçük gözler var hemen. Ve size burada şöyle gri gibi gözüküyor ama her yer mosmor canlı kamerada. Hemen açalım. Kesin babamdır. Babam çünkü canım babam. Şöyle hemen bakayım. Wow. Oradan bir top gördüğünüzü görüyorum. Şekerleme koymuş. Ya yerim. Buradan şöyle bir tane alabilmem için. Neyse içine koyalım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza şimdiden abone olup like atmayı unutmayın. Başka tarak almış babam. Çok tatlı. Şekerim de var. Bunları video sonunda yiyeceğim. Wow. Göz bandı almış. Uyku iyidir ve kitaplar daha iyidir. Yazılı çok güzel bir göz bandı var. <gasps> Buna aşık oldu. Galatasaray yazılı bir kalem almış. Bakın bu oynuyor mu? Dur hemen şuraya şöyle sıkıştırayım. Oynuyor ama şu an bir elimde kamera olduğu için pek fazla güzel oynatamıyorum. Şöyle yapılıyor. <laughs> Buna da bayıldım. Daha yeni bakın. Daha tam açılmamış. Bu arada arkadaşlar hangi takımlı olduğunuzu yazın ben. Gördüğünüz gibi Galatasaraylıyım. Galatasaray. Ama iki takım tutuyorum. Bir Beşiktaş, iki de Galatasaray. Ay bir Galatasaray. İkincisi Beşiktaş. Galatasaraylı olanlar bana yorum yazsınlar. Ve bana gelen her yorum için onlara Galatasaray sembollü bir şey atmaya çalışacağım. İnşallah olur da atarım. Arkadaşlar yaptım bakın. Şöyle itiyorsunuz. Durun ne güzel oluyordu daha demin.
Oluyor. Hediyemiz burada. Ve son görünüşler de burada. Görüşürüz. Kanalımıza şimdiden abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.